Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar bugün 3 tane sohbet uygulaması incelemesiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün 3 tane uygulama göstereceğim. Fakat 3. uygulama hakkında biraz eleştirilerim olacak. Şimdiden <laughs> kusura bakmayın. Birinci uygulamamızın ismi Sugo. Uygulamayı açtığımızda 5 saniyelik bir reklam çıkıyor. 5 saniye sonra atladığımızda uygulamayı kullanmaya başlıyoruz. Uygulamaya ilk giriş yaptığımızda arka planda check-in'ler aktif olmuş oluyor. Her gün giriş yaptığımızda bu şekilde gün bonusu alıyoruz. Bugün ikinci gün olduğu için ikinci gün bonusunu alıyorum. Daha sonrasında çarpıdan çıktık. Çarpılardan çıkın, profil resmi yükle diyor. Profil resmim zaten var. Ara ara böyle uyarılar veriyor. Eğer kendi resminiz, yüzünüz gözüken net bir resim yoksa uyarı verecektir. Çarpıdan çıkarak devam edebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptığımızda böyle bir ekran karşılıyor bizi. Çevrim içi olanlar zaten bu panelde yukarıda çevrim içi yazısını görüyorsunuz. Hatta şöyle bir şey yapayım. Size daha net gösterebilmek adına. Şurada çevrim içi yazıyor. Yeni kullanıcılar bölümünde burada. Çevrim içi olanların yanında yeşil ikonlar var bu şekilde. Herhangi bir kullanıcıya girip direkt mesajlaşmaya başlayabiliyorsunuz. Örneğin bir kullanıcıya girelim. Burada merhaba de ve sohbet bölümü var. Sohbet bölümüne bastığınız zaman burada isterseniz otomatik mesaj ayarlayabiliyorsunuz. Şurada adınız ne yazan bölüm sizin ayarlamış olduğunuz otomatik mesaj ikonu, mesaj bölümü. İsterseniz burada düzenle bölümüne basarak buradan mesela merhabayı ayarlayalım. Merhaba, nasılsın? Şimdi bunu ayarladık. Kaydet diyorum. Daha sonrasında ekle dedim. Selamlaşmada isterseniz ekleyebiliyorsunuz. Devamında buraya istediğiniz kadar hızlı mesaj ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela merhaba nasılsına bastım. Direkt otomatik olarak mesaj gitti. İsterseniz buradan kendinize mesaj yazabilirsiniz. Bu şekilde mesajlarınız iletildiği zaman yanında turuncu bir işaret olmuş oluyor. Zaten şu an çevrim içi olduğu için mesajlarım direkt gitti. Bu şekilde mesajlaşmaya devam edebiliyorsunuz. İsterseniz merhaba diye basarak merhaba deme başarılı yazıyor. Şimdi mesela sohbete girelim. Direkt ayarlamış olduğumuz merhaba nasılsın diye ayarlamıştık ya, direkt o gitti. Yani mesajların içine girmeden de direkt kullanıcılarda atıyorum herhangi bir kullanıcıya tekrardan giriş yapalım. Merhaba de diyelim. Merhaba deme başarılı. Sohbete girdiğimiz zaman bakın görmüş olduğunuz gibi direkt ayarlamış olduğunuz mesaj otomatik olarak gitmiş oluyor. Bu şekilde de hızlı bir şekilde bütün listenize otomatik mesaj atabiliyorsunuz ve daha fazla etkileşim yakalayabiliyorsunuz. Aşağıda şurada keşfetme bölümü var. Keşfet bölümüne bastığınız zaman burada Aslında bu Instagram gibi, Facebook gibi bir uygulama arayüzü var. Burada kişilerin paylaşmış olduğu yazılar, işte biyografiler, fotoğraflar vesaire. Takip edilenler bölümüne girdiğiniz zaman burada sizin takip ettiğiniz kişileri görüyorsunuz. Şu an herhangi bir kişiyi takip etmediğim için henüz durum yok yazıyor. İsterseniz kamera bölümüne basarak da kameranızı açıp sizler de bu sayfa içerisine paylaşımlarda bulunabiliyorsunuz. Yorum yapma, beğenme ve şurada 3 nokta var. 3 noktaya bastığınız zaman beğenmediğiniz veya rahatsız olduğunuz bir içerikse şikayet edebiliyorsunuz. Gönderiyi gizleyebilir veya bu kişiyi gönderilerin tamamını listenizden gizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hi bölümüne bastığınız zaman da direkt gene otomatik mesajınız gitmiş oluyor. Gelelim yan tarafa. Burada önerilen odalar var. Evet, burayı seviyorum. Burada sohbet odaları bunlar. Şöyle sesini kısalım ekrana. Yok, bu sefer de bizim sesimiz gitmeyecek ama. Şimdi burada sohbet odaları var. Yan tarafında görmüş olduğunuz gibi kullanıcıların sayıları yazıyor. O sohbet uygulaması, sohbet odası içinde, pardon uygulaması diyorum. Sohbet odası içinde kaç tane kullanıcının olduğunu gösteriyor. Bu arada akşam saatinde çok kalabalık oluyor burası. Mesela küçültebiliyorsunuz. İsterseniz çıkış yapabiliyorsunuz. Çıkış dediğimiz zaman kapatabiliyoruz bu şekilde. Uygulamanın içinde şimdi odalarda hep müzikler var. Teliften dolayı o yüzden oda içinde çok fazla inceleyemiyorum. Odanın içinde de gene TikTok'taki mesajlaşma ve canlı yayın uygulamaları gibi düşünebilirsiniz. Şurada dünya ikonu var. Dünya çapında aratma yapabilirsiniz. Burada farklı dillerdeki kullanıcılarla da odalarına girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada ülkeler var. Yan tarafındaki ikona bastığınız zaman ülkelerin sadece bayrakları değil, yanında da hangi ülkeler olduğu yazıyor. Buradan giriş yaparak farklı bir ülkenin, örneğin sen nereye? Libya. Girdik. Şu anda hiçbir oda etkin değil diyor. Mesela burada oda yokmuş. Bu hangi ülke? Katar. Katar'a girdik. Burada sohbet odaları var gibi. Bu şekilde dünya genelinde de sohbet gruplarına, odalarına girebilirsiniz. Aynı zamanda oda içinde sesli, görüntülü ve mesajlaşarak da etkileşime geçebiliyorsunuz. Şu üst tarafta bulunan artı butonuna bastığınız zaman kendiniz oda oluşturuyorsunuz. Sadece VIP kullanıcılar ve çekicilik seviyesi 1 üzerinde olan kullanıcılar için kullanılabilir diyor. VIP'yi almadıysanız çekiciliği arttırarak burada gene kendinizde oda kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Çekicilik de nasıl arttırılır? Uygulama içinde aktifliğinizi gösteren ve yapmış olduğunuz şeylere göre burada level oluyor. Level'larınız işte belli bir seviyeden sonrasında artık aktif olmuş oluyor. Mesajlar ikonu, burada mesajlaştığınız kişileri görebiliyorsunuz. Mesajlaşmaya devam etmek için şey diyor, yüksek çözünürlükte yüzünüz gözüken bir resim olsun diyor. Yani doğru kullanıcı olduğunu, siz olduğunu anlamak için.
Burada şu şekilde gelen mesajlar var. <laughs> Bir de böyle şeyler geliyor ya, ben seni takip ettim, sen de beni takip eder misin diye. Bunu bir dönem ben de yapıyordum takipçi arttırmak için. Neyse, gelen mesajları da burada görebiliyorsunuz. Burada eşleşmeler var. Sizin ayarladığınız profilde eşleşme oranı yüksekse ilk giriş yaptığınızda belli kriterler ayarlıyorsunuz. Sonrasında onunla uyumlusunuz diye bu şekilde eşleşmeler geliyor. Artık ben nasıl bir eşleşme ayarladıysam uyumlu olanların hepsi erkek şu an. <laughs> Neyse, konumuz bu değil. Evet, uygulama genel olarak bu şekilde. Geçelim şimdi ikinci uygulamamıza.